Eyvallah abicim, afiyet olsun. Sağ olun. Ertuğrul. Hadi kardeşim şuraları topla. Bir daha. Bu kim ya?
Ne bileyim Osman. Aa.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle buyurun. Ne alırdınız?
Civan Mert. Civan Mert'i burada bulabileceğimi söylediler.
Civan Mert abim mi? Burada.
Osman, sen etlere bak, onlar yanmasın, ben yardımcı olurum. Buyurun, ben yardımcı olayım.
Civan Mert Korkmaz'ı arıyorum.
Onlar az önce abimle çıktılar beraber ama gelirler birazdan. İsterseniz siz oturun, ben bir kebap yaptırayım size.
Yok. Teşekkür ederim. Ben burada beklerim.
O zaman ben bir kahve getireyim size. Beklerken içersiniz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Eda. Ben bu adamı hiç sevmedim.
Bu adamın Civan Mert'le ne işi var ya? Niye arıyor şimdi?
Gidip sorayım istersen. Ne işin var Civan Mert abimle diye sorayım mı? Sen yeter ki iste Eda. Ben bu adamı sorguya bile çekerim.
Osman saçmalama. Delirdin yine. Abimler gelirler zaten birazdan, sen karışma. Bu adamın var ya, kesin Zeynep'le bir ilgisi var. Gıcık, sevimsiz. Hiç sevmedim bunu. Neyse bakalım, çıkar bunun kokusu.
Borcum nedir?
Bizden olsun bu sefer. Civan Mert geldiğinde kim bekliyordu diyeyim?
Senin ne işin var lan burada?
Yakaladım seni Civan Mert Efendi.
Karışma! Derdin ne? Söyle.
Zeyno'yu daha fazla kandırmana müsaade etmeyeceğim. Sahtekar herif.
Sen kimsin lan bana sahtekar diyorsun?
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Hem yalan mı? Zengin galerici ayaklarıyla kızı kandırmadın mı sen? E buldun tabii. Saf zengin kızı. Çetenle birlikte soyacaksın değil mi?
Birincisi, bizim mekanımıza gelip abuk subuk konuşmanı cahil cesaretine veriyorum. İkincisi, benim arkadaşlarımı çete diyorsun. Bu durumu senin açından daha sıkıntılı bir hale sokar. Üçüncüsü, sana tabii ki bizim düsturumuza uygun olarak bu sefer başına bir şey gelmeden gitmene izin vereceğim. Çok merak ettiğin için söyleyeceğim. Galerici olduğumu da dedesine söyleyen Zeynep'ti.
Yalan söyleme. Zeynep neden böyle bir yalanın içine girip ailesiyle oyun oynasın? İnanmıyorum sana.
İstersen git Zeynep'e sor. Yıllarca elini tutmasını hayal ettiği adam onu yarı yolda bırakınca böyle bir yalan söylemek zorunda kaldı. Şimdi bas git buradan.